Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte işleyen zekanın üçlü kuvvet matematik setini anlatacağım. Normalde neden anlatıyorsun diye sorabilirsiniz. Çünkü hem canım istediği için hem de bu kitabın iyi olduğunu herkesin görmesini istediğim için. Öncelikle matematik soru bankasından başlıyoruz. Birinci olarak ilk ünitesi böyle içinde doğal sayılar, kesirler, ondalık gösterim, temel gösteri kavramlar falan diyor. Buralara geçiyoruz. İkinci olarak ilk önce yaprak teste geçiyoruz. Bu yaprak teste yeni başlamak isteyenlere öneririm. Ve üçüncü olarak ise branş denemeleri. Bütün konuları bitirmiş arkadaşlarımız için PISA Teams içeren bu kitabı öneririz. Bu kitabı ayrı ayrı satılmaz. Birlikte alınır. İşleyen Zeka'ya teşekkür ediyorum.